Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün Aydın Didim Mersindere mahallesindeyiz. Hakikaten güzel bir konsept, güzel bir site. E, mini bir sitenin içerisindeyiz. Gördüğünüz üzere şu anda havuz başındayım değerli arkadaşlar. Ortak havuzumuz var. Tabii villalarımız her biri tam bağımsız, tam müstakil değerli arkadaşlar. Tam bağımsız, tam müstakil. Tabii bunların köşe konumları var, ortadaki yerler var. Hepsinin fiyatı ayrı ayrı değişiyor. Dış cephesine baktığımızda villalar gerçekten harika duruyor. Yani iyi bir mimari, iyi bir proje değerli arkadaşlar. Dış cephenin tamamı Amerikan Siding malzemelerle kaplanmış. Gördüğünüz üzere geniş bahçeli, geniş bahçeli, orta kullanım havuzla beraber gayet güzel bir sitenin içerisindeyiz. Bugün aslında yani herhangi birini tanıt, tanıtmak isterdim ama e, tabii eşyalı bir şekilde olması daha iyi. Örnek villamızı e, tanıtacağız sizlere. Çünkü hani villanın içerisine girdiğinizde eşyayı nasıl yerleştiririm, nasıl e, güzel göze getirebilirim de, e, demenizdense hazır dayalı döşeli e, villayı size sunumunu yapacağız. Tabii bunlar eşyalı olarak verilmiyor. Sadece örnek villa değerli arkadaşlar. Tabii burada fiyatı da hemen söylemek istiyorum. Bu güzel sitemizdeki tam bağımsız, tam müstakil, üç artı bir açık mutfak, ebeveyn banyolu villalarımızın fiyatı iki yüz bin eurodan başlıyor değerli arkadaşlar. Peki iki yüz bin euro bugünkü kurdan T L'ye çarptığımızda üç milyon altı yüz bin T L. Yani üç milyon altı yüz bin T L'ye tekabül ediyor. Tabi sahibi euro bazında e, satışını e, gerçekleştiriyor. Dolayısıyla biz de geldik bugün bu güzel siteyi siz değerli e, müşterilerimize, değerli dostlarımıza sunum yapmaya. Tabii havuzun etrafına baktığımızda yüz yirmi altmış mat kalebodor döşenmiş bir kısmı. Yani havuzun genel şeyi. Tabii dış taraflarda da yürüme yolları falan Denizli traverteni dediğimiz traverten malzemelerle yapılmış. Sizin fazla zamanınızı almadan Sinan zaten dış cepheyi, palmiye ağaçları, peyzajını size gösteriyor. Biz de yavaş yavaş nereye gidiyoruz? Köşe konumunda. Köşe başı villanın e, sunumu için gidiyoruz. Eşyalıdır villamız. Tabii bütün kapı ve pencerelerinde demir ferforjeler yapılmış. Sitenin yedi yirmi dört güvenliği var değerli arkadaşlar. Gayet güzel, gayet şık. Size sunumunu yapacağım villa şurası değerli arkadaşlar. Şimdi bahçe kısmına baktığımızda tabii çok güzel bir peyzajımız var. Çim gerçekten çok güzel. Ee, genişçe bir veranda alanımız var. Şimdi veranda alanının tam önüne geldik. Tabii bizim e, buradaki e, villaların her birinin her birinin kendine özel otoparkı mevcut. Tabii orta yerlerde de e, Güzel aydınlatma lambaları Sinan kardeşim gösteriyor size. Köşe konumunda gördünüz. Hem bu tarafımız hem karşı tarafımız yol değerli arkadaşlar. Şimdi çelik kapıya doğru gidiyorum. Aslında bir şanssızlık yaşadık. Normalde çelik kapıdan giriş yapmam lazım ama biz kapıyı e, içeriden kapattığımız için açılmıyor. Gördüğünüz üzere burası bizim otopark alanımız. Tamamen bahçe bize ait. Gene devam ediyor Sinan. Otoparkı geçtikten sonra şöyle tam bağımsız olduğunu hepsini böyle güzel bir göstermemiz gerekiyor. Merkezi çim sulama yerleri de merkezi, yani alttan böyle düğmeye bastığın zaman bütün çimlerinizi otomatik olarak e, sulayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi tam bağımsız e, olduğuna dair ben şöyle etraflıca geziyorum. Gene aydınlatma lambalarımız her villamızın kendine özel, kendine özel e, otoparkları mevcut. Hava rüzgarlı. Ben bir an önce kendimi içeriye atmak istiyorum değerli arkadaşlar. Hemen tabi dedi, gönül isterdi ki çelik kapıdan gireyim. Çelik kapıdan girmedi. Kapı çarptı, kapandı. Ben şimdi veranda alanının üzerindeyim. Buradan salona geçeceğim. Tabi e, size çelik kapının giriş kısmından başlayacağım sunum için değerli dostlar. Hemen şöyle girdiğimizde, yani ben şu anda veranda alanından salon kısmına girdim ama ben şöyle izah edeyim. Çelik kapımız burada değerli arkadaşlar. Hemen bakın şu şekilde çelik kapının önünde de bir demir kapımız var gördüğünüz üzere. Tam da yola cepheyiz. Aslında Sinan gel şöyle yapalım. Şöyle yapalım daha iyi olur. Değerli dostlar, binamızın girişindeyiz. Binamızın girişine geldiğimizde bir güvenlik açısından bir tane demir ferforjeden bir kapımız var. Bunu açtıktan sonra ufak bir sahanlık alanımız var. Devam ediyoruz. Çelik kapıdan giriş yaptık değerli arkadaşlar. Hemen kapımızı kapatacağız. Kapımızı kapatacağız. Sinan kardeşimi bu tarafa alacağım. Gördüğünüz üzere burada bir e, tabii çekmecemiz var. Yeni yeni yapılıyor. Çekmece normalde buraya girecek. Güzel bir antresit renginde dolaplar konulmuş. Üzerindeki seramik evye. Tabii aynamız burada. Yanına da yine bir dolabımız mevcut. Tuvalet alanımız burada. Duş yok burada. Tabii e, granit malzeme kaplamış komple döşemesi, yer döşemesi. Normal laminat parkeye benziyor ama laminat parkeyle alakası yok. Gördüğünüz üzere oturma grubunu bu şekilde yapmış. Televizyon ünitesini hemen karşı tarafa düşünülmüş. Sinan benden taraf gelirsen sana zahmet daha net bir şekilde gösterelim. Acelemiz yok. Sizlere elimizden geldikçe güzel bir sunum yapmaya çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Sıfır eşya. Neden eşyalı evi tanıtıyorum? Onu da ben hemen açıklamasını yapayım. Ya bir eve girdiğinizde ben nasıl döşeme yapabilirim, nasıl olur, göze nasıl hoş gelir diye ona sebep ben şu anda örnek villayı gösteriyorum değerli arkadaşlar. Karşı tarafta da güzel bir kitaplık dolap tarzında yerleştirilmiş, gayet güzel. Merdiven altındaki dolap nedir onu e, sorar iseniz hemen açalım sizlere gösterelim değerli arkadaşlar. Burada da merdiven altında çamaşır makinesi, kiler gibi bu şekilde kullanabilirsiniz. Ufak tefek eksikleri var. Ufak tefek eksikleri var. Onlar da en kısa zamanda bitecek. Karşı tarafta gene bir tablomuz, dolabımız mevcut.
Mutfak kısmına geldiğimizde kısmen gömme mutfak gibi, yani antresit renginde alt kısmı, üstü ahşap renginde, tezgahın üzerine yani bankoyu komple çimstondan, çimston malzemeden e, kullanmış. Tabi fırın, set üstü ocak, dablumbaz, çekmeceler, bulaşık makinesi gayet güzel. Burada evye yerimiz değerli arkadaşlar. Gayet güzel, gayet şık bir villa. Şimdi salon kısmını zaten dışarıda havuzu, bahçeyi hepsini anlattık. Şimdi yukarıya doğru çıkacağız. Yukarıya doğru çıkarken e, ahşap basamaklarımız mevcut. Yani alın kısımları, lake malzeme, üstü gene ahşap. Gayet güzel. Korkuluklar da şahane duruyor değerli arkadaşlar. Basamaklar çok hoşuma gitti. Yuvarlak gitmiyor. Düz geliyorsun, bir sağınlık oluşuyor. Sağınlıktan sonra tekrar düz gidiyorsun. Çift açılı vasıtası penceremizde mevcut. Merdiven aydınlatması için. Devam ediyoruz. Korkuluklar gerçekten çok güzel. Gerçekten şahane duruyor. Hemen İlk yatak odamıza girelim. Yani birinci yatak odamıza geldiğimizde gördüğünüz üzere son derece güzel, şık bir şekilde tasarlanmış çift kişilik yatağımız, başında komodinimiz, tablomuz, şifonyer yerimiz, iki tane penceremiz. Tabi burada da gayet güzel bir gardırop alanımız mevcut. Birinci yatak odamız bu şekilde değerli dostlar. Hemen ikinci yatak odamıza geçiyoruz. İkinci yatak odasına geldiğimizde gördüğünüz üzere gene çift kişilik yatağımız, gene sağında ve solunda komodin yerimiz. Tabi yatak başlarına güzel bir kaplama yapmış. Yani yatak başının geldiği yere tavana kadar kaplama yapmış. Tavan yüksekliği gerçekten çok güzel, çok şık. Hemen burada da bir şifonyer yerimiz mevcut değerli dostlar. Ön tarafta güzel bir penceremiz var. İki katlı villa. Buraya da güzel bir e, tablo yerleştirilmiş. Tabi bu odanın içerisinde de genişçe bir terasımız var. Sinan kardeşim gösteriyor sizlere şu anda. Biz buradan çıkmayacağız. Diğer odadan şeye çıkacağız. Ee, tabi burayı da atlatmadan hemen söyleyelim. Burada da bir gardırop alanımız var. Gömme gardırobu gayet güzel e, bir e, yüklük tarzında yapılmış. Üçüncü yatak odasının içerisine geliyoruz değerli dostlar. Hemen üçüncü yatak odasının içerisine geldiğimizde gene yatak başları gayet güzel. Üst taraflarına yine dekor verilmiş. Güzel kaplama malzemelerle tablosu olsun, şifonyer yeri olsun. Hakikaten çok güzel, çok şık. Tabi burada da e, gene bir dolabımız mevcut. Atlatmadan hemen genel banyomuzu da gösterelim değerli arkadaşlar. Genel banyonun içerisine geldiğimizde gördüğünüz üzere şeffaf temper camla gayet güzel, gayet geniş, şık bir duşakabinimiz mevcut. Kulaçı açıyorum. Gördüğünüz üzere çok rahat bir şekilde manevra edebiliyorum. Tabii çift açılımlı vasıtası penceremiz var. Buzlu cam kullanılmış. Klozet alanımız burada dediğim gibi yeni takıldı. Eksikler var. Mesela çekmece yerinden çıkmış. Üzerindeki seramik evye ayna. Aynı zamanda gene dolabımız mevcut değerli arkadaşlar. Aydın Didim Mersindere mahallesindeyiz. Gerçekten mükemmel bir sitenin içerisindeyiz. Ee, geniş bahçeli, tam mustakil Tam bağımsız villa sunumu için geldik değerli arkadaşlar. Şimdi iki odamızdan da buradaki terasa çıkıyoruz değerli dostlar. Hemen Sinan sizi böyle alalım. Buradan da sitenin genel görüntüsünü şöyle bir daha alsan hem havuz alanı hem e, peyzajını Sinan kardeşim sizlere göstersin. Bütün villalarımızın dış cephesi Amerikan siding dediğimiz malzemelerden kaplanmış. E, deprem yönetmenliğine uygun, e, kat mülkiyetli, iskanlı harika villalar değerli arkadaşlar. Gerçekten çok güzel villalar. Ha, burada kimler almış değerli arkadaşlar? Burada yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız almış. Gerek Almanya, gerek Fransa, gerek İngiltere'de ve birçok daha e, kaldıkları yeri bilmediğim arkadaşlar almış. Ama son birkaç adet villamız kalmış. Eğer ben Aydın Didim'de denize yakın bir yer almak istiyorum, güvenlikli site içerisinde almak istiyorum, yüzme havuzum olsun, bahçem geniş olsun, otoparkım olsun, e, evim çok yüksek katlı olmasın, e, geniş ferah bir ev olsun derseniz tam aradığınız ev burada değerli arkadaşlar. Sinan şuradan tekrar böyle yol kısmını da gösterelim. Köşe konumundayız değerli arkadaşlar. Köşe konumundayız. Aydın Didim Mersindere mahallesindeyiz bugün. E, sizlere site içerisinde tam bağımsız, tam bir müstakil bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım siz değerli dostlarımız da beğenmişsinizdir. Villamızın fiyatını tekrarlamak istiyorum değerli arkadaşlar. Dün bunlarla ilgili, satışıyla ilgili bir görüşmemiz vardı. Yani burada kaç tane yer kaldı diye o sahibiyle biz oturduk, böyle bir konferans şeklinde bir toplantı yaptık değerli arkadaşlar. Satış rakamlarımız euro bazında, yani iki yüz bin euro istiyor. iki yüz bin euro da bugünkü kurla çarptığımızda üç milyon altı yüz bin T L'ye tekabül ediyor. üç milyon altı yüz bin T L değerli arkadaşlar. Tabi e, burada elbette pazarlığımız vardır. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.